Ben size sözümü tuttum. Bu oyuna başladım abi. Hayırdır yani. Eşref tek de bizden bir tane mi var lan? Oyun çok güzel bu arada. Güzel yapmışlar. Bu arada ben bu oyunu da daha önce oynadım diye hatırlıyorum. Ben bu oyunu vallahi daha önce oynadım hatırlıyorum ya. Ama yani eskiden bitirdim ben bu oyunu. El feneriyle yardımı netleştirmeyi de deniyormuş çocuk. Hol. Bu oyun ama bu kadar değil diye biliyorum zaten. Benim bu bulduklarım gizli şeylerin hepsini çekiyorum işte bu kadar. Tamam abi ya. Ha bu şu anda drone diye biliyorum ben. Gözlüğü kullandığım zaman kanıtları görebiliyorum.
Pencereleri kilitlemiş. Oğlum bu adam nerede? Korkuyorum. Forma giyeyim ama 10 numara. Buna yakalanmadan geçmem lazım. Kamerayı iptal ettim. Bu anahtarı aldım. Evet, bunun da resmini çektim. Bu neymiş? Ha, bu burada oyuncak kumandayla oynuyor herhalde. Kardeşiyle ya da arkadaşıyla. Kardeşiyle de olabilir, arkadaşıyla da olabilir. Sana kardeş sana. Ama bak Neighbor bu oyunda yok gibi oğlum. Şimdi bizim levyeden şeyler bir şeyler bir şeyler abi. Ne diyor oğlum, hiçbir şey anlayamıyorum. Ne diyor?
Bu neymiş? Yok, kullanmayacağım. Lan ben kilitli kaldım. Basılı tutmam lazım illa ki. Oh. Oh shit. Gelin bakalım. Abim damat oluyor. Sırada bana geliyor. Yeni kapı açılmış. Abi hello. Abim damat oluyor. Sırada bana geliyor. Burası neresi? Anladım. Ne yapacağımızı. Arkadaşlar şimdi bunu indiriyorum. Bu anahtarı aldım. Bunun yukarısı nereye var? Bu anahtarı aldım. Şimdi ne yapacağım burada? Yine beni ne işlere götürüyoruz acaba?
Şöyle böyle çektim. Ha, gidip arkadaşlar Miguel'le karşılaşmışım. En sonunda benden 3 gündü. İyi oynadı görene dek. Aa. Bir tane paten gibi bir şey vardı ha. Abi Hello Neighbor yok ki. Hello Neighbor yok. Hello Neighbor gelemiyor. Korkmuş bizden. Geçen bölümde onu yedim ya. Alsana ücretsiz. Tamam, verdi. Çıkabilir miyim? Aleykümselam baba. Şimdiki alacağım şey buradan kapıdan girip şifre gibi bir şey var. Şimdi o şifreyi bulacağım. Oğlum o şifre ne? Hello Neighbor gelmiş. Hello Neighbor. İki. Bir tanesi iki de. <coughs> Diğeri kaç? Ya bulalım.
Kapı açma, kapı sesleri geldi. Hello Neighbor var ya, net burada. Net. Net. Net evde. Net evde. Net bak. Bir tanesi 2, diğeri kaç? 20, 22. 32. Hello Neighbor burada mı? Bir dakika. Abi emin olmam lazım. Şu an var ya korkuyorum çünkü bu oyunu ben 2 yıldır oynamıyorum. Bu oyun bayağıdır var. Bu ne? Neyi iptal ettim ben? Geri zekalı mıyım? Ben neyi iptal ettim ama? Ben malım ha. Bence ben ne yapayım söyleyeyim mi? Bence o anahtar yukarılarda bir yerlerde. Abim damat oluyor. Sırada bana geliyor. Gelmesin. <coughs> Gelmeni Ya bunun jeneratörü nerede ya? Burada mı? Şifre 92.
Olamaz. Ne yapacağım? Dur hatırlamam lazım. Ne yapacağım ben? Heh, bak burada. Burada var. Şimdi o isimleri buldum. 8 ne diyor? 8'li meyveli bir şey bulacağım. O hala bahçede spor yapıyor. Güzel. Şimdi ben MP'li şeyleri nereden bulacağım? Bodrum'a indim. Bodrum'a gel bebeğim, Bodrum'a. Yaşadığım yıl en güzel yer. Bu ne? Tıngırdısı beni sürekli gördüğüm kabuslar uyandırdı. Yine bakkalda kayboluyordum. Pencereden tırmandım ve Aaron bir not bıraktığını gördüm. 8 PM. Geç kalma bu küçük oha. Artık o oyunun gerçeği başladı. Böyle bölümler gelse varsa ben bu oyunu bıraktım. Şimdiden bu oyun bitti.
Ha, bu oyunda da satın alma varmış. O zaman oyun bitti. Bu arada sakın bu oyuna gidip boş yere para vermeyin. Ciddiyim, kötü. Ne bileyim, Brawl Stars'a gidin, Brawl Pass falan alın yani. Bir dakika. Arkadaşlar, tablet kapandı. Heh, tamam. Yani dediğim gibi videoyu bitiriyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar.